Siz bunları bir alın bakalım. Gel. Bunlar da bir oturun. Gel kızım. Şöyle ben size bir güzel yer koyayım. Siz burada ablanla oturun. Hah, aferin. Aferin. Bakalım ben yatağı taşıyabilirsem getireceğim şurada yer yatağında en sevdiğim şey. Of. Ay, dibimden gitmez. Yapacak bir şey yok. Ha, mamaları, suları. Ha. Suyunuzla mamanız oradaydı tabii. Ah. Şimdi şaşırdılar ya, o yüzden şeyleri değişti. Heyecan, susarlar, hemen lık lık içerler. Bak, nasıl biliyorum. Sen de iç kuzum. Aferin. O kurban olsunlar. O güzelliklerinizi yiyeyim. Ah, bitmiyor.